Sevgili dostlar, tekrar merhabalar. Ee, Adana Altılı Ganyan tahminleri için sizlerle birlikteyim. dört Aralık yarın için. Ee, yedi koşulu bir program var. Ee, Adana'da akşam yarışları var yarın. Ee, yani şöyle yarışlara baktığım zaman e, özellikle yedili plase için e, soranlara dört numaralı Trinetta'yı alternatif olarak yani tek yazabilirler. Ben öyle bir yarın deneyeceğim. E, mesafe uzun. Önde böyle aman aman üzerine gidecek bir isim yok. Ben ikiliyi bozmayacağını düşünüyorum. dört numara Trinetta'nın yarın yedili plase oynayacak için arkadaşlara önerim olsun. E, saat on dokuzda altılı ganyan başlayacak. E, dört ve yukarı Arapların ilk kurşun koşusu. E, yani son yarışında yetmiş metre geç çıkan Yücel, yarın yarışın favorilerinden plasanesinde olacak olan Güvenay'ı gelip geçiyor. yetmiş metre arkadaşlar. Yani yarış bin dört yüz, yani yüz metre desen yarışın onda biri kadar diyeceğim, yani on beşte biri kadar mesafeyi kapatıyor. Bu normal bir şey değil. Bu şu demek, bu at yarın iki üç boy oyalanırsa yarışı kazanma ihtimali çok yüksek. Ee, tabii ama bunun için de yarışın da biraz hızlı gitmesi lazım. Yarışa baktığımız zaman da böyle aman aman ayağına seri isim de yok. Yani, e, açık söyleyeyim, ben yarın küçük bir oyun yapacak olsam, e, her gün bir şekilde bir yerlerden yatıyoruz, dürüst olmak gerekirse. E, ya da bulduğumuzda buluyoruz. E, Yücel gelirse altılıyı kolaylarım. Çünkü yarın bu atın geç çıkma olanından dolayı kimse bence yüklenmeyecek. E, yarın burada Güven Ağa ve Efkarlı Efe dışında böyle Aşkartay önlere gidiyor ama istenen tempoyu çıkar mı bilmiyorum ama e, son yüz metre kalplerin ritmi yükselebilir. E, Yücel'in son kazandığı yarış geçen yıl bu zamanlar, o da yani fotodan burunla çıktı. Çıkmasa ben dehşet bir ikramiye alacaktım. Zaten Twitter'da e, sabitlenmiş tweetimde duruyor. O gün bulmuştum. E, ama yarın grup bence çok uygun. Ben Yücel'in kazanmasını bekliyorum. E, on beş metre mi kalır, yirmi metre mi kalır artık bilmiyorum ama son düzlükte başka geliyor bu safkan. E, tabii ki rakip olarak düşünüyorsanız üç numara Efkarlı Efe, son yarışını çok ölçü almıyorum bu safkanın. E, bir numaralı Aşkartay altmış iki kiloda olsa böyle bir durum, yani Yücel çok geç çıkarsa e, bence etkili gelecektir. E, yani öndeki atları atladığı takdirde çok şanslı olacaktır. Bence Güven abi Efkarlı Efe'yi önüne alan Aşkartay virajla birlikte baskı artırıp altmış iki kiloda olsa e, kazanabilir. Sonra altı numaralı öz oyuncu. Yani öyle bir safkan ki yani güvenemiyorsun. Nerede ne koşacağını tahmin edemiyorsun. Yarın tempo biraz yükselirse sonlarda etkili gelme ihtimali var. Son olarak da iki numara Gökçebayır diyeceğim. Yarış hayatına burada başlamıştı. Yarın yüzde elli sentetik pistte etkili olacaktır. yedi alternatif bankom arkadaşlar. İlk ciddi rakibi üç, bir, altı, iki, beş atla geçmeye çalışacağım. Küçük kuponlar bence riske girip yediyi tek de atabilir. Grup uygun. E, günün ikinci ayına geldiğimiz zaman E, bin dokuz yüz metre mesafede üç yaşlı İngilizlerin yarışı. Son yarışında bu atı nasıl tek vermediğini şaşırdım ama idmandaki görüntüsüyle e, yarışa geldiği görüntü çok farklıydı. Gerçekten inanılmaz derecede iyiydi. E, Last West beş numaralı safkan. Yarın bu safkanın kazanmasını istiyorum. Sizlere de alternatif banko öneriyorum bu safkanı ama e, kazanmasını istediğim sebep dokuz tane e, semiyalı yavrumuz bebeklere e, kazandığı ikramiyeyi at sahibi bağışlayacak. E, Yener Kazım Ölçer olması lazım. İnşallah yarın kazanır. E, ilgililerini de buradan kutluyorum. Allah bin kere razı olsun. Ben yüreğim dayanmıyor onları görünce. Bakamıyorum işin açıkçası. E, deyip devam edeyim. beş numara safkanın kazanmasını bekliyorum. Alternatif banko. Uzun mesafeyi bir tık eksik koşuyor ama grup uygun. E, dört numaralı iz peşinde. Arkadaşlar bu atın nerede ne koşacağını öngöremiyorum bazen. Çok kabiliyetli bir tay. Yarın tempo çok yükselmez. iki üç yaslanırsa sonlarda fotoya kadar direnebilir. Bence ilk ciddi rakibi dört numaralı iz peşinde olacaktır. İkilisi bile çok tatlı para verir buranın. Ee, sonra on numaralı Perfect Effect diyeceğim arkadaşlar. Ee, bu safkan bir önceki kazandığı yarışta, köy kasaba kurduğu yarışta buradaki çoğu attan iyi derece çıkardı, onu söyleyeyim. Yarın bu grubun atımı değil mi bunu göreceğiz. Müslüm Çelik'le şans vereceğim bir diğer isim Perfect Effect olacaktır. Küçük ve orta ölçekli kuponlar için yeterli görüyorum. Geniş oynayanlar için arkadaşlar dokuz numaralı Captain America ve bir numaralı Espinoza diyeceğim günün ikinci ayında. beş alternatif banko, dört on şey dört on ciddi rakipleri, dokuz ve sekiz, dokuz ve bir e, sıralaması olacak. Bazen böyle dilim sürçüyor arkadaşlar. Videoyu da baştan almak istemiyorum. beş alternatif banko, dört on küçük orta ölçekli kuponları yeterli. dokuz ve bir sıralaması günün ikinci ayında. Günün üçüncü ayına geldiğimiz zaman arkadaşlar yine bir alternatif banko daha vereceğim size. yedili plase önerdim. Muhakkak değerlendirin. on numaralı Sarıbaşak. Yarın Abdullah Çankaya, bu çocuk son yarışında bu atla mükemmel derecede iyi geliyor. Kantarma elinde. Bence kazanacağı yarışı net söylüyorum. Kazanırdı bu yarışı ama Taç Rambo içeride, bu dışında o kadar rahat geliyor ki ama sürekli atı dışa çekmek için e, at içe kaçıyor. E, içindeki atı faul yapmamak için uğraşıyor. Yoksa çok kolaydı. Atı salıp geldiğinde fotoya yakın biten, boyunla biten bir yarıştı. Yarın eğer virajla birlikte dışa değil de bence bu at bariyer dibini istiyor. Bariyer dibini aldan bence bu yarışı kazanır. Sizlere alternatif banko öneriyorum. on numaralı e, Sarıbaş'a arkadaşlar. İlk ciddi rakibi E, on üç numaralı, özür diliyorum yazmış yazmışım. on iki numaralı Torcan Han olacak arkadaşlar. Şimdi bu atın anne kardeşi Baba Altar çıktı. Yarışı force etti. Liderliği aldı. Bu da sallı ve güzel bir at. Ee, yarın kum piste çıkıyor. Çimde bana göre çok sallanmadı. yüzde elli sentetik kum pistte bence hiç zorlanmayacaktır. Yarın günün bombası Torcan Han'dan gelebilir arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. on numaranın son yarışını beğenmemsem bu atı size alternatif banko önerecektim. Ee, yarın bu on on iki ile ikili denenebilir. Ee, yarın ben üzerine koyarak devam edeceğini düşünüyorum. Sonra on bir numaralı Tezat. Öz Galip'in öz kardeşi birebir. Ee, idman görüntülerini göremedim ama galopları gayet sağlıklı, etkili olmasını beklediğim bir diğer isim. Sonra üç numaralı Emir Demir ve bir numaralı Canberk'e diyeceğim. Ama açık söyleyeyim, ben yarışı on, on iki, on bir tutuyorum. üç ve bir, bu üç at çok büyük hatalar yaparsa üç ile bir öyle devreye girer. Ben burayı on, on iki, on birin yeterli bile olabileceğini düşünüyorum küçük kuponlar için. Zaten neredeyse iki üç ayak üç tane alternatif bankoyla başladık. Günün dördüncü ayına geldiğimiz zaman arkadaşlar kısa vade dokuz bir yarış. Ee, iki yaşlı İngilizlerin, yani ben idman pistinde çok beğendiğim bir isimden bahsedeceğim. Şimdi yarış hakkında bilgi verecek olsam General Briella burada yarın muhtemelen favori çıkacaktır. Bu safkan Kabakum'da hiç geçilmedi. En az onun kadar formda ve etkileyici e, bir performansla gelen Speedy Eda var. Yarın bu iki ekürü açıkçası bence bayağı bir önde çıkacaklar. Ama ben burada ilk şanslı isim olarak bir numaralı Nirvana ile başlayacağım. Ben bu atın kumdaki aksiyonlarını da beğeniyorum. Yarış hayatına o kadar gösterişli başladı ki bu safkan. Nazar mı oldu ne oldu bilmiyorum. Muhtemelen küçük bir sakatlık geçirdi. Geri alındı. Sürekli grup bir, grup iki koştu. Çok sert rakipler yanında Ankara'da, İstanbul'da koştu. Yarın Adana kumuna geliyor. Çok çok etkili bir yarış bekliyorum. İlk ciddi rakibi bence de ekürler olacaktır. Küçük ve orta ölçekli kuponlara bu bir üç bence yeterli. Geniş oynayanlar için özellikle beş numara Power Soul. Ee, son yarışında Ankara'da kazanırken Ayhan Kurşun'la birde bir, e, yarın Plashanesine çıkacak olan Reaperman'i çok rahat atladı. dört boy geç çıkıp atladı. E, ve bin üç yüz bir yirmi bir içinde koştu. Yarın çok iyi performans bekliyorum bu safkandan. Ve son olarak da dört numara Headworker ön grubun içinde gidip sallı geniş güzel bir safkan. E, bu atı bir defa banko önerdik, alternatif banko önerdik. İkisinde kazandı. Birinde İstanbul'a geldiğinde yine ön planda önerdik ama e, fotoya yakın kaybetti. E, bir üç küçük ve orta ölçekli kuponlar için yeterli. Geniş oynayanlar için beş dört diyeceğim arkadaşlar. Ben Reaperman'i tutmuyorum. Ama bu kadar at yazdıktan sonra istiyorsanız yazıp kapatabilirsiniz. ikiyi de yazıp burada tercih size bırakıyorum. Benim yarışın gidişatına baktığımda bana çok ışık vermedi. Günün beşinci ayına geldiğimiz zaman Arap safkanların dört ve yukarı İngilizlerin handikap on dört bir koşusu. E, açıkçası baktığımda sürekli performansları çok sıkıntılı atların bir yere geldiği bir yarış. Ben dokuz numaralı Melike Nur'la başlayacağım. Son yarışında yine önermiştim. Nemli pistten biraz etkilendiğini düşünüyorum ama yarın grup daha doygun. Ee, önde ayağına seri birkaç isim var. Bunları arkasına yatıp etkili bir yarış bekliyorum. Müslüm Çelik'le dokuz numara Melike Nur'dan. İlk ciddi rakibi bence dört numara Baba Ramazan olacaktır. Son yarışın çok ölçü almıyorum bu safkanın. üç numaralı Süleyman önde tempoyu belirleyecek bir isim. Çim pistte çok etkili koşuyor. yüzde elli sentetik pistte bence yine etkili olacaktır. Ve son olarak bir numaralı Beşir Efe balık gözlü ekürüsüyle ben burayı yeterli görüyorum. Yarın muhtemelen Bamsı Bey favori çıkabilir. Tutan varsa yazsın. Ben bin dört yüzde bu atın etkili olmasını beklemiyorum. E, dokuz bir adım önde, dört üç bir e, benim rakip gördüğüm isimler. Gerçekten bol alternatifli e, ince bir kupon olacak bu. Çünkü son ayakta net bir tane bankom var arkadaşlar. Günün son ayağına geldiğimiz zaman üç yaşlı İngilizlerin maiden koşusu iki numaralı Başat net bankom arkadaşlar. Bu ata çok inanıyorum. Genel görüntüsü, sağlıklı görüntüsü, liderliği alıp virajla birlikte arttırması, e, kaybettiği yarışta bile kazanabilirdi. Foto'da kaybetti Orhon'a. Yarın benim için Başat sizlere net bankom. E, eğer diğer yerlerde inisiyatif alanlar varsa, e, ben buraya at yazmak istiyorum diyenler varsa ben bir tane at söyleyeceğim. üç numaralı Enisan son yarışında çok rahat geldi. E, Kısrak Şah'ının dışına o kadar kolay geldi ki nasıl atlayamadı anlamadım ben. Kısrak Şah tekrar içeriden verdi. Ee, yarın bence tek ciddi rakip olarak üç numaralı Enisan'ı görüyorum. Başat benim bankom. Bu kadar bol alternatifli yerde bence bir tane misli yedili plase deneyin arkadaşlar. İlk defa yayınımızı izleyenler varsa kanala abone olursa sevinirim. Böyle başarılı tahminlerimiz, teklerimiz olduğunda retweet yaparsanız da sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.